Çok büyük olaylara şahit oluyoruz. Ee, özellikle Filistin'deki büyük katliam adeta bütün televizyonlar tarafından canlı olarak veriliyor. Ben de bu konuyla ilgili e, düşüncelerimi doğrusu sizin vasıtanızla paylaşmak istedim. Ee, öncelikle şunu söylemek isterim. Ee, sivil insanlar, ister Müslüman olsun, ister Yahudi olsun, ister Türk olsun, ister İsrailli, Arap, kim olursa olsun, sivil insanlara, kadınlara, çolukları, çocukları, bunları öldürmeyi hiçbir şekilde tabii tasvip etmek mümkün değildir. Bunu söyledikten sonra bütün bu olaylar Orta Doğu'da, Filistin'de, niçin İsrail'de, niçin oluyor? Bunun kaynağına bakmazsak çok e, her şey eksik olur. Bütün sorunların bir tane sebebi var. O da İsrail'in sorumluluklarını yerine getirmemesi, uluslararası hukukun gereklerini uygulamaması. Bu da nedir? bin dokuz yüz altmış yedi yılından beri Filistin topraklarını, Batı Şeria'yı, Gazze'yi, Kudüs'ün, Doğu Kudüs'ü, bütün buraları işgal altında tutuyor. Yani Ukrayna Savaşı niye başladı? Rusya Ukrayna'nın topraklarının bir kısmını işgal ettiği için bütün dünya Ukrayna'nın arkasında durdu, işgal topraklarını kurtarsın diye. Ama bin dokuz yüz altmış yedi yılından beri Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nin, bütün uluslararası kuruluşların bu işgal, bu işgal sona ermelidir dediği topraklarda İsrail bir adım geri çekilmediği gibi o kadar kötü bir iş yapıyor ki işgal ettiği topraklarda, Doğu Kudüs'te, Batı Şeria'da, işgal ettiği başkasına ait topraklarda yeni yerleşim yerleri kuruyor. Büyük binalar yapıyor, büyük siteler yapıyor. Dünyanın gözü önünde her seferinde dünya bunu lanetliyor. Amerika Birleşik Devletleri de dahil olmak üzere bunu yapma diyor. Ama o da yapmaya devam ediyor. Bu yerleşim yerlerinin büyüklüğünü kafanızda canlandırabilmeniz için şunu söyleyeyim. Bir milyon kişi şimdi buralara taşındı. Bir milyon kişi buralarda. Ben vaktiyle buraları gitmiş, görmüş, Gazze'de neler olup bittiğini bütün o sokaklarda bilen bir insanım. Gerek eski milletvekilliğim, Avrupa Konseyi, Parlamenterler Meclisi'ndeki milletvekilliğim sırasında bütün oraları gitmiş, görmüş bir insan. İşgalin ne olduğunu bilirim. Orada yaşayan insanlara yapılan adaletsizlik, orada yaşayan insanlara karşı uygulanan uygulama, Öyle ki her gün onları çıldırtan ve her gün onları çılgın hale getiren politikalar. Dolayısıyla bu politikalar devam ettiği süre içinde ve bu politikalar sanki yeni bir normalmiş. Evet, bunlar yanlış ama ne yapalım dendiği süre içerisinde ve göz göre göre Filistinlere bu katliamlar yapıldığı süre içerisinde bu tip olayların bugün de yarın da dün de ortaya çıkması tabii ki sürpriz değil. Bugün Gazze dünyanın en büyük nüfus yoğunluğunun olduğu yer. Abluka altında senelerdir giriş çıkış yasak. İki buçuk milyon insan yaşıyor. Demin söylediğim gibi ben Gazze'ye gitmiş ve orada iki gün durmuş. Değil yemek, içmek, nefes almanın bile zor olduğu bir yer. Şimdi bütün dünya, herkes buna bu kadar, bunu yeni bir normal gibi böyle kabul etmesine karşı isyandır olup biter. Onun için e, bütün dünyanın bu işgale son vermesi için elinden gelen her şeyi yapması gerekir. Unutmayalım ki bugün Gazze'de binlerce çocuğun, kadının, sivil insanı öldüren bir örgüt değil, bir devlet. Ve bu devlet Birleşmiş Milletler'e üye olan bir devlet ve bu devlet uluslararası hukuk tarafından kendisini bağlı hissetmesi gereken bir devlet. Bütün dünyanın gözü önünde bu katliamları yapıyor. Onun için bu hem uluslararası kuruluşlar için hem bütün insanlık için büyük bir üzüntü kaynağı, büyük bir rezalet, büyük bir gerçekten vicdansızlık. Ee, bu çağrıyı defalarca hep yaptık. Bugün de Türkiye olarak yönetim, Sayın Cumhurbaşkanı, yetkililer hepsi yapıyorlar. Ee, ama e, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Avrupa Birliği, Avrupa'nın iki yüzlülükten vazgeçip kalıcı bir şekilde bir daha bu problemler ortaya çıkmasın deme sorumlulukları var. Onun için de iki devletli bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına çekilmiş Doğu Kudüs'ün Filistin'in başkenti olduğu bir Filistin, bağımsız Filistin devletinin kurulması gerekir. Batı'da, Amerika'da, İsrail'in içinde bile vicdan ve insan insaf sahibi insanların olduğunu görüyorum. Bu söylediklerimizi onlar da söylüyor. Ama ne yazık ki bugün İsrail'deki tarihinin en aşırı Birçok kişinin faşist dediği böyle bir hükümet, koalisyon hükümeti bugünkü katliamları yapmaya devam ediyor. Ee, umarım ki e, dünya buna artık dur der. Cumhurbaşkanı'nın gündeme getirdiği bu iyi bir fırsat. Bu fırsata herkes ön yargısız yaklaşırsa e, ümit ederim ki e, netice alınır. Yoksa işte bu şekilde Türkiye tabii ki devam eder yoluna. Nerelere gelebilirdik, nerelerdeyiz diye bir mukayese yaparsanız o zaman üzülürüz. Bugün İsrail'deki tarihinin en aşırı, birçok kişinin faşist dediği böyle bir hükümet, koalisyon hükümeti bugünkü katliamları yapmaya devam ediyor. Ee, umarım ki e, dünya buna artık dur der. Cumhurbaşkanı'nın gündeme getirdiği bu iyi bir fırsat. Bu fırsata herkes ön yargısız yaklaşırsa e, ümit ederim ki e, netice alınır. Yoksa işte bu şekilde Türkiye tabii ki devam eder yoluna. Nerelere gelebilirdik, nerelerdeyiz diye bir mukayese yaparsanız o zaman üzülürüz.